Merhaba cadılar ve spiritüelistler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda cadılıkta ve normal hayatta korunmanın yollarından bahsedeceğim. Büyü, ritüel veya çalışmalar esnasında çember açıyoruz. İlk konu başlığımız çember açma arkadaşlar. Çemberi niçin açarız? Kötü varlıklar gelmesin diye, işte odaklanmamız için ya da kötü enerjiler, biliyorsunuz ki ritüel ve büyü esnasında mum yakıyoruz, işte farklı sözler söylüyoruz, davet yapıyoruz. Buna davet edeceğimiz varlıklar dışında negatif, yani kötü varlıklar da gelebilir. İşte bu varlıkların gelmemesi için aslında çember açıyoruz. Yani kötü ve negatif varlıklardan korunmak için. Onun dışında çemberinizi açtınız, çalışmanızı, ritüelinizi veya büyünüzü tamamladınız, yerinize getirdiniz. Çemberi aynı şekilde açtığınız yönün tersine doğru açarak, yani kapatarak çemberinizi bozup ve ritüel veya büyü yaptığınız alandan hızlıca uzaklaşmanız lazım arkadaşlar. Birçok cadı veya spiritüel insan kendi evinde, kendi ev odalarında ritüeller yapmaya çalışıyor. Evet, yapılabilir ama bu ritüelin ve büyünün büyüklüğüne göre değişir arkadaşlar. Yani işte normal pagan bayramı ritüelleri her yerde kutlanılabilir. Ama farklı bir çalışmaya, ritüele özgü şeyler bir evde, bir odada yapılabilir mi? Olabilir ama yine de gelen varlıklara karşı, gelen tehlikelere karşı çok yapılması sağlıklı olmaz diyebilirim. Diğer konu başlığımız ise siyah tuz ile korunma. Siyah tuz bence her cadının vazgeçilmez malzemelerinden biridir aslında. Siyah tuz genelde korunma için kullanılır arkadaşlar. Genelde değil de siyah tuzun amacı zaten korunmadır. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Çember açarken az önce bahsettiğim çemberden çemberin etrafına siyah tuzla çember açabilirsiniz. Yani gidip siyah tuzla çember belirginleştirin demiyorum. Çemberi asanızla veya tütsünüzle, o da olmadı imajine ederek bir çember açtınız. O çemberin etrafına böyle 4-5 tutam elinize siyah tuz alın ve onu serpin arkadaşlar etrafına. Bunun yapmanızdaki amaç siyah tuzla, sadece siyah tuz kullanarak çember açılır mı? Tabii ki açılır. Ama bu dediğim gibi büyünün büyüklüğüne veya ritüelin, çalışmanın büyüklüğüne göre değişen bir şey. Az bir şey serpiştirseniz bence daha iyi olur. Zaten genelde böyle yapılması tavsiye ediliyor. Onun dışında siyah tuzun diğer kullanım amaçları ise yıkanacağınız suyun içine bir çay kaşığı veya bir tutam siyah tuz koyarsanız bu sizin hem ruhunuzu hem bedeninizi arındırır arkadaşlar. Onun dışında evi temizleyeceğiniz suyun içine, işte viladanın içine aynı şekilde çay kaşığı koymak evi kötü enerjilerden arındırır.
Bir diğer yöntem ise kapıların eşiklerine, pencerelere ve diğer aynaların altlarına ya da aynaların çerçevesine, atıyorum elinizi hafif ıslatın, siyah tuza bandırın ve aynanın çevresini mühürleyin. Bunu aynı şekilde şu an ekranda gördüğünüz algız rünü ve diğer koruma ürünleriyle de yapabilirsiniz bunu. Sadece aynaya çizin. Yani bu parmağınızda olabilir. Herhangi bir kalemle yapabilirsiniz bunu. Keçeli kalem olabilir, tükenmez kalem olabilir. Tükenmez kalemle yapamazsınız da işte tahta kalemidir, anladınız mı? Hiç olmadı imajine yapsanız bile olabilir. Aynı zamanda bu tarz ürünlerin koruma özelliği olanları, işte sağlık, huzur, bolluk, bereket gibi ürünleri böyle gördüğünüz, ekranda gördüğünüz gibi aksesuar halinde olanları var. Bunları alıp da kullanabilirsiniz mesela. Aynı şekilde sol bileğinize bu koruma ürününü çizebilirsiniz. Bakın, sigil demiyorum veya herhangi bir mühür sembol demiyorum. Rünler ve diğer şeyler karıştırmayın. Diğer şeyleri, diğer sembolleri, sigilleri çizmeniz gerçekten çok zararlı ve tehlikeli. Çünkü o semboller ve diğer sigiller bir amacı temsil ediyor. Atıyorum semboller bir varlığı temsil ediyor, anladınız mı? Onun temsil ettiği varlığın işte sembolünü vücudunuza çizmek çok da iyi olmaz. Size atıyorum koruma için çizdiyseniz size tam tersini, kötülüğü getirir. O yüzden mühür ve sigil gibi şeyleri vücudunuzda çizmeyin. Rünler dışında. Rünlerin bir sorunu olmaz. Hatta eski çağlarda da işte bu tarz koruma ürünleri farklı şeylerin, avcıların işte vücutlarına çizilirdi. Yani ürünün vücuda çizilmesi sorun olmaz. Aynı şekilde kağıda çizip de yanınızda taşıyabilirsiniz. Bu da aynı etkiyi görür. Bir diğer konu başlığımız ise doğal taşlar, kristaller ve kuvarslar. Arkadaşlar doğal taşların tabii ki türlerine göre kullanım amaçları değişiyor. Ama tabii ki işte amatist, obsidyen vesaire diğer bu tarz taşlar sizi korunmaya, ya en azından enerjisel olarak korunmanızı sağlar. Atıyorum mesela aura temizliğinde de doğal taşlar kullanılır. Çakra bölgelerine atıyorum o doğal taşlar konulur ve ona göre meditasyonlar yapılır. Yani doğal taşların da size tabii ki çok büyük bir koruma etkisi olur mu? Evet olur. Ama bu daha çok enerjisel anlamda. Sizi fiziksel olarak değil de ruhsal olarak depresyondur, bunalımdır, sıkıntıdır, strestir, işte nazardır. Bu tarz kötü etkenlerden sizi korur arkadaşlar. Doğal taşların bu tarz özellikleri çok var. O yüzden bu tarz ruhsal korunmalarda doğal taş kullanabilirsiniz. Aynı şekilde şu an ekranda gördüğünüz doğal taşların aksesuarları. Ben de çok seviyorum bunları. Benim de çok var.
Arkadaşlar, kalabalık bir ortama gideceğiniz zaman, atıyorum dışarı çıktınız ve ortam çok kalabalık. Siz orada ister istemez o insanların negatif enerjilerini, negatif düşüncelerini kendinize çekersiniz. İşte dışarı çıkarken bu tarz bir aksesuarınız varsa hiç olmadı cebinize bir doğal taş koyabilirsiniz. Doğal taş keseniz varsa aynı şekilde onu yanınızda taşıyabilirsiniz. Bunun da size çok büyük etkisi olur. Yani en azından etkiyi azaltır. Çünkü doğal taş negatif enerjileri kendine çeker. Ve sadece ruhsal değil, bedensel olarak yaşanılan hastalıklara da iyi gelir bu doğal taş. Yani hastalığı çabuk atlatmanıza yardımcı olur. Kısacası doğal taşın da size hem ruhsal hem fiziksel olarak koruma sağladığını söyleyebilirim. Ve gelirim diğer maddemize. Arkadaşlar, mesela aynı şekilde doğal taşla örnek verdiğim gibi kalabalık bir ortamdan çıktınız. Bütün gün koşturdunuz ve yoruldunuz. Çok işte sıkıntı, stres yaptınız. Eve geldiğiniz zaman yine aynı şekilde bitkisel bir duş yapabilirsiniz. Tabi videoda gördüğünüz gibi çiçeklerle, şeylerle yapabilmekten bahsetmiyorum bunu. Yıkanacağınız suya veya evinizde küvet varsa, o tarz bir banyo şeyiniz varsa, olmayanlar için söylüyorum. Yıkanacağınız suya aynı şekilde küvetin içine de 3-4 damla lavanta yağı ve üstüne gül yaprakları koyabilirsiniz. Ya da herhangi bir diğer yağların koruyucu özelliklerine bakarak tabii ki koyun bunu. Ben şu an burada video uzatmak için söylemeyeceğim. Koruyucu özelliği olan yağları suya damlatabilirsiniz arkadaşlar. Suyun inanın bana çok arındırıcı bir özelliği vardır aslında. Ve yıkanacağınız suya güzel sözler ve iyi niyetler yükleyin. Hani bizim Türkiye'de de vardır bu işte okunmuş pirinç, okunmuş su, okunmuş üzüm tarzı şeyler vardır. Bunları mesela yapabilirsiniz. Suya iyi niyet yükleyin. İnanın bana etkisini göreceksiniz. Eğer bunu yaparsanız su sadece bedeninizi değil ve ruhunuzdaki, vücudunuzdaki tüm kötü enerjileri ve elektriği atacaktır. Evet, geldik cadılıkta korunma aşamasında en yüksekte olan, yani en yükseklerde olan bir diğer malzememize, adaçayı. Arkadaşlar, adaçayı diğer videolarımda da görmüşsünüzdür zaten eğer izlediyseniz. Adaçayının gerçekten çok güçlü bir koruması vardır. Özellikle tütsüsünün. Adaçayı tütsüsü yakılan bir ortama kötü niyetli bir varlık giremez. Yani varlıkları kovmak için aslında birebir adaçayı tütsüsü kullanılır. Bu çok uzun zamandan beridir böyledir aslında ve hatta bu bazı ülkelerde, bazı kasabalarda adet haline gelmiştir. Yani bir gelenek haline gelmiştir. Her evde en az haftada bir kere bence adaçayı tütsüsü yakılmalı. Adaçayı tütsüsünü yakıp evin her odasında gezdirmeniz lazım. Ama bunu yaptıktan sonra tüm kapı ve pencereleri açın arkadaşlar. Çünkü hem onun dumanı biraz aslında sağlıksız değil ama çok solumak bazı Kötü rahatsızlıkları getirebilir. Bu kötü rahatsızlıklardan kastım baş ağrısı, boğaz ağrısı, işte mide bulantısı gibi şeyler yaşayabilirsiniz. O yüzden havalandırın adaçayı tütsüsü yaktıktan sonra. Aynı zamanda çayını tüketirsiniz. Çayı da size çok büyük işte korumalar sağlar, size bilgelik verir, hatta unutkanlığı önler. Yani adaçayı gerçekten bu tarz konularda özellikle korunma açısından çok güçlü bir yere sahip bir şeydir, bitkidir aslında cadılıkta. Aynı zamanda siyah tuzun içinde de kullanılır bu adaçayı. Yani siyah tuzun olmazsa olmaz malzemelerinden biridir. Geldik spiritüel ve psikolojik olarak korunmaya. Yani malzeme olmadan tamamıyla kendi enerjinizle korunma. Görselde de gördüğünüz gibi arkadaşlar, buradaki metodumuz yani hiçbir malzeme kullanmadan sadece oturup ya da ayakta istediğiniz yerde yapabilirsiniz bu arada bu çalışmayı. Sadece düşünerek, yani odaklanarak tam iki göğsünüzün ortasından bir kalkanın açıldığını düşünün. Bu kalkan tüm vücudunuzu kapsasın ve sarsın. Yani bu kalkanı güçlü bir kalkana dönüştürmek sizin elinizde aslında. Bu çalışmayı aynı şekilde her evden çıkarken yapabilirsiniz. Geceleri uyurken yapabilirsiniz. Yani bu aslında kişisel bir korunmadır. Yani siz kişisel olarak kendinizi korumaya alıyorsunuz. Kötü enerjilere karşı, işte aynı şekilde negatif varlıklara karşı veya herhangi bir cadının ya da normal bir insan da yapabilir bunu aslında. Sadece cadı değil. Beddua ettiği zaman biliyorsunuz ki birçok insan bedduaya inanır ve bu biz cadılarda da vardır aslında beddua. Bir kişi size beddua okudu diyelim. Siz bu kişisel koruma yaparsanız o bedduadan etkilenmezsiniz. Aynı şekilde nazar. Nazar değmesi de aslında kişinin bilinçsiz yaptığı bir psikik saldırıdır aslında. Siz bunlardan, nazardan, kötü enerjiden korunabilirsiniz. Bu kişisel bir çalışmadır. Aynı zamanda bunu genişleterek mesela atıyorum gece uyurken tüm evinizi korumaya alabilirsiniz. Bunun etkisi diğerlerine göre aslında daha güçlüdür diyebilirim hatta, çünkü bu sizin elinizde. Diğer korumalarda malzemelerin güçleri var. Ama burada sizin gücünüz var. Sizin gücünüz sonsuz olduğu için bunu ne kadar güçlendirip güçlendirmemek sizin tamamıyla zihninizde kalmış bir durum. Bu teknik de size gerçekten çok iyi korumalar sağlar. Videom bu kadardı. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.